Evet. Selim Bey buyurun.
Sayın Başkanım, ben de arkadaşıma hemen ilave olarak Bodrum, Bodrum Sıcak Haber'in e, yayın sahibiyim. E, Bodrum'da MUSKİ'nin yaptığı çalışmalarla ilgili çok da haber yaptım. İşte halkın sesi olmaya çalıştım. İşte e, yetkiliyi dinliyoruz Oğuz Bey. Anlatıyor işte Turgut Reis'e en son diye ama işte arkadaşım Kumbahçı'dan çıktı. Daha düne kadar Çırkan çıktı. Hatta e, kendisi diyor ki bizim hatlarımız dolu diyor. İşte aradığınızda işte yüz yirmi tane su patlağı var, bir küsür tane diyor ama işte bir kişi yok ki bu mahallede. Bir sürü insan var. Şimdi hep bunlar e, sorunlara bir çare yok. İşte D S'nin suçu, onun suçu. İnsanlar su bekliyor. Suyu kim verecek? MUSKİ verecek. Bodrum Belediyesi temizlikse temizliğini yapıyor. Yetkileri belli. Ama işte Oğuz Bey her seferinde bir mazeretle çıkıyor insanların karşısına. Böyle olmaması lazım yani. Yani ben şunu söylemek istiyorum. Ee, ben her yerde su patlağı çekiyorum. Her yerde de su patlağının haberini yapıyorum. Defalarca insanlar, madem bu kadar suyumuz yok, barajlarımız düşük, sular patlak her yerde. Çelik boru döşediler Gümbet Kavşağı'nda, e, Gümbet'e giren bölümde e, Hoca Ahmet Yesevi Caddesi'nin şeyinde, Gümbet'i birleştiğinde çelik boş boru patladı. Hadi bunun da açıklamasını yapsın, ben de bunu şahitiyim. Bunun da haberini yaptım. İşte ondan sonra Çırkan'da insanlar aylarca su gitmedi, minibüs tuttular, Muski'ye gittiler Oğuz Bey'in odasına kadar. Hani ulaşamıyor ya, ulaşıyorlar ya Muski'ye. Kimse ulaşamıyor. Bunun da açıklamasını yapsın Oğuz Bey. Her seferinde bir şeyin mazeretini veriyor. Lütfen doğruları söyleyelim, doğruları yapalım. Yani e, insanlar su bekliyor evlerine. Susuzluktan kırılıyor. Ben gittim Çırkan'da vatandaşlarla röportaj yaparken bitlendiğini söyledi bana bir kadın. Yani bu kadar olmaması lazım.
Evet.
Demagojik tartışmalara girmek istemiyorum. Ben kamu görevlisi olarak gerçekleri teknik boyutuyla neyse o şekilde anlatmaya çalışıyorum.
Oğuz Bey, Oğuz Bey, biz burada tartışmıyoruz. Biz sadece soru soruyoruz, insanlara cevap vermenizi bekliyoruz.
Ee,
Bir MUSKİ yetkilisi olarak.
ikinci, ikinci mevzu olarak ben teknik boyutuyla ne olduğunu, ne yaşandığını, hukuksal süreci hangi aşamaya geldiğini detaylı olarak anlattım.
Peki bunu söyleyeyim o zaman.
Ondan sonra diğer taraf tar, tar,
Ee, Oğuz Bey, o zaman kaçak e, su bedeli alıyorsunuz. Bu patlakların bedelini niye vatandaşa yansıtıyorsunuz? Bunun da cevabını verelim lütfen.
tar, tar, tartışacak bir şey yok orada.
Vatandaş sizin hatalarınızı bedelini niye ödesin?
Şöyle yapalım. Şimdi şöyle yapalım.
Şimdi
Selim Bey, bunları yazılı olarak sizden alalım. Yazılı olarak. Olur mu lütfen? Ben gereken yerlere ileteceğim.
Başkanım bunları zaten yazıldı.
Şeyde yeni döşediğimiz, yeni, yeni döşediğimiz hattaki patlamayla ilgili bizim içme suyu daire başkanımız o ihbardan sonra bizzat kendisi geldi.
Lütfen.
Oradan geçen hat sayısı iki tane. Yeni döşenen hat değil patlayan, eski hat. Hatta e, muhtarı da aradı orada. Muhtarın işte gelin bakın burada bak eski pat.